Spor Yayın T V'den iyi günler diliyoruz. Fenerbahçe Galatasaray derbisinde üzülen taraf yoktu. Sarı Kırmızılar mağlubiyete rağmen şampiyonluğu saha içinde ve soyunma odasında kutladı. Öte yandan şampiyonluk kutlamaları son günlerde yaşanan üzücü olaylar ve dün gece Burak Yıldırım adlı Fenerbahçe taraftarının öldürülmesinden sonra iptal edildi.
Galatasaraylı futbolcular Fenerbahçe'ye mağlup olmalarına karşın saha içinde tıpkı Fenerbahçeli futbolcuların galibiyete sevindikleri gibi şampiyonluğu kutladı. Kısacası maçın üzülen tarafı yoktu. Sarı Kırmızılar kutlamalarına soyunma odasında da devam etti. Hatta bir de damga vurdu. Misafir soyunma odasının tahtasına filmin devamı gelecek şekilde not bıraktı ve bu resmi sosyal medyada paylaştı. Öte yandan Sarı Kırmızılı yönetim Trabzonspor maçı sonrası yapacağı kutlamaları iptal etti. Yönetim resmi sitesinden yaptığı açıklamada Hatay Reyhanlı'da meydana gelen olaylar ve maç çıkışı bir Fenerbahçe taraftarının öldürülmesi nedeniyle kutlamalarını iptal ettiğini açıkladı.
Fenerbahçe Galatasaray galibiyetiyle sevindi. on dört yıldır süren Kadıköy üstünlüğünü de devam ettirdi. Başkan Aziz Yıldırım futbolcularına Allah hepinizden razı olsun dedi. Sarı lacivertlerde transfer hareketliliği de başlıyor. İlk oyuncunun ise şike davasından beraat eden Emenike'nin olması bekleniyor.
Fenerbahçe taraftarı da futbolcusu da başkanı da çok mutlu. Bu mutluluğun sebebi hem ezeli rakipleri Galatasaray'ı yenmek hem de Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı garantilemek. Başkan Aziz Yıldırım soyunma odasında tek tek futbolcuların tebrik etti ve hepinizden Allah razı olsun dedi. Başkan Yıldırım'ın maç içindeki keyfi de bir hayli yerindeydi. Atılan gollerin sevincini eski yönetici Nihat Özdemir ve diğer yönetim kurulu üyeleriyle paylaştı. Futbolcular ise soyunma odasındaki sevinçlerini gecenin ilerleyen saatlerinde sosyal medyada paylaştı. Gecenin en üzücü olayı ise Burak Yıldırım isimli bir Fenerbahçe taraftarının bıçaklanarak öldürülmesiydi. Öte yandan Sarı Lacivertler sezon sonunu beklemeden transfere başlıyor. Şike soruşturmasında beraat eden Emenike'nin tekrar Fenerbahçe'ye gelmek istediği ve Aykut Kocaman'ın da isteği doğrultusunda futbolcu ile görüşüleceği öğrenildi.
Süper Lig'de bugün düşme hattını yakından ilgilendiren üç maç oynanacak. Spor Toto Süper Lig'de otuz üçüncü hafta bugün oynanacak dört maçla sona erecek.
Süper Lig'de bugün düşme hattını yakından ilgilendiren üç maç oynanacak. Spor Toto Süper Lig'de otuz üçüncü hafta bugün oynanacak dört maçla sona eriyor. otuz üçüncü haftaya otuz altışar puanlı Akhisar Belediyespor on altıncı, İstanbul Büyükşehir Belediye on beşinci sırada girdi. on dördüncü Kardemir Karabükspor otuz yedi puanla, rakiplerine göre nispeten rahat olan Sivasspor'un ise kırk puanı bulunuyor. Akhisar küme düşmesi garantileşen Mersin İdman Yurdu'nu konuk edecek. Aynı puandaki İstanbul Büyükşehir Belediye ise Trabzonspor deplasmanında. Sivasspor ise sahasında Kardemir Karabükspor'u konuk edecek.
Spor Yayın T V'den şimdilik hoşça kalın.